Merhaba, Muzaffer Çorlu ben. Bu sene Bilkent Üniversitesi'nin on üçüncüsünü yapacağı gitar buluşmasında ben de varım. E bu kapsamda sizlere fokal distonyayı anlatacağım. Çünkü fokal distonya sadece gitaristlerin değil, trompetçilerin, piyanistlerin kariyerlerini bitirebilen önemli bir kas sorunu. Ben de bundan muzdaripim. Fakat bunun bazı müzisyenler tarafından yenildiğini, yani baş edilebildiğini gördükten sonra ben de tam üç yıldır her gün saatlerce bu konuda çalışıyorum. Sizler fokal distonyanız olsun olmasın, klasik gitara bambaşka bir açıdan bakmak, özellikle de sağ elinizi çok daha iyi hale getirmek için bir takım fırsatlar sunabilir bu seminer. O yüzden umuyorum o tarihte hep birlikte bu seminerde oluruz ve hem güzel vakit geçiririz, hem öğreniriz, hem de yararlı olacağına da açıkçası inanıyorum. O güne kadar kendinize iyi bakın.
Merhaba, benim adım Tufan Kıymaz. Bilkent Üniversitesi Felsefe Bölümünde öğretim üyesiyim. Pandeminin sessizliğinde felsefenin rehberliği başlıklı bir sunum yapacağım. Özellikle Stoa felsefesinden bahsedeceğim. Stoa yaşanan bir felsefe, Sokrates geleneğinden gelen. İyi yaşam ne demek? Yani mutlu yaşam mı, zengin yaşam mı, sağlıklı yaşam mı? Stoacılar bize hayatın amacının, hayata değer katan şeyin yani erdem olduğunu söyleyecekler. Buna bizi ikna etmeye çalışacaklar. Argümanlardan bahsedeceğiz. Erdemli bir yaşamdır iyi yaşam. Aynı zamanda bu erdemli yaşamın mutlu da bir yaşam olacağını iddia ediyorlar. Bunları konuşacağız. Görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı günler dilerim.